Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis peynirli şerit poğaça tarifimi paylaşacağım. Öncelikle gerçekten çok lezzetli, yumuşacık bir poğaça. Şöyle içinde gördüğünüz gibi nefis oluyor. Hem de böyle pamuk gibi kaç tane yediğinizi sayamayacağınız kadar lezzetli bir poğaça oluyor. Şimdi hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle gerekli olan malzemelerim şu bardak ile 1,5 su bardağı ılık süt kullanacağım. Bir paket şöyle kuru mayam var. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Burada 1,5 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuzum var. Şöyle de 1 çay bardağı sıvı yağım var. Bugün bir tepsilik poğaça yapacağım. Siz eğer 2 tepsi isterseniz malzeme miktarlarını artırarak yapabilirsiniz. Üzerine sürmek için de bir tane yumurta sarısına ihtiyacım olacak. Tahminen 4-4,5 su bardağı kadar un kullanacağım. Şimdi sütümü güzelce ılıttım. Çok kaynar da olmasın, çok sıcak da olmasın. Şimdi tuzumu, şekerimi, sıvı yağını ekliyorum. Ve güzelce yumuşakça bir hamur yoğuracağım. Ve poğaçalarımı şekil vermek için de şöyle böyle şeritli bir aparatım var. Onu kullanacağım. Eğer sizin böyle aparatınız yoksa bıçakla da yapabilirsiniz. Şimdi kontrollü bir şekilde unumu ekleyeceğim. Şöyle 2 su bardağını ekledim. Sonra mayamı ekliyorum. Kuru mayayı böyle açmaya gerek yok. Instant maya olduğu için direkt onun üzerine ilave ediyoruz. 2 su bardağını eklemiştim. Şimdi birazcık daha un ekleyeceğim ve yumuşakça bir hamur yoğuracağım. 1 saat mayalanma süresi olacak.
Bundan sonrasını elimle yoğuracağım tabii ki. Çırpıcı ile olmaz. Mutlaka kontrollü ekleyin. Çırpıcımı daha fazla sarmadan şöyle çıkarıyorum hamurumun içinden. Ve elimle yoğurma işlemimi tamamlayacağım. Böyle yumuşakça bir hamur yoğurdum gördüğünüz gibi. Şöyle gayet yumuşak olması gerekiyor. Kıvamı da bu şekilde. Şimdi bir saat kadar güzelce mayalandıracağım. Daha sonra şekil vereceğim. Güzelce mayalanan hamurumu şöyle tezgahımın üzerine alıyorum. Daha sonra 15 eşit parçaya böleceğim. Dediğim gibi bir tepsilik yaptığım için 15 parçaya bölüyorum. Şu şekilde. Böyle fazla olanlardan az olanlara ekleyeceğim. Çünkü kabaracağı için de fazla büyük beze yapmak istemiyorum. Şöyle yapıp kenara alıyorum bütün bezelerimi. Büyüklüklerini, küçüklüklerini ayarlayacağım. Tabii siz daha büyük istiyorsanız kendi zevkinize kalmış, büyük yapabilirsiniz. Şekil verdikten sonra bir 20 dakikada tepsi mayası vereceğim. Tepsi mayası mutlaka çok önemli. Ben iç harç olarak peynir kullanacağım. Siz patates de kullanabilirsiniz. Eğer çocuklarınız seviyorsa zeytin ezmesi kullanabilirsiniz. Çok yakışıyor. Çikolata bile sürebilirsiniz.
Bu şekilde hepsini güzelce beze yapıyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra hafif bir açacağım. Sonra şekil vereceğim. Bunu da buna katıyorum.
Anne aç, aç. Anne aç.
Ve şekil vermeye başlıyorum.
Anne aç.
Bezemin bir tanesini böyle tezgahın üzerine aldım. Güzelce açıyorum. Bu şekilde. Çok ince de olmayacak, kalın da olmayacak. Kalın olursa aparatını zaten kesmez. Şimdi şöyle bu kısmından aparatımla şekil yapıyorum. Ve uç kısmına, şurasına harcımdan koyuyorum. Burasını sıkı bir şekilde kapatıyorum. Şöyle. Gerisini şöyle çok sıkmayacak bir şekilde şöyle rulo yapıyorum. Ve şu şekil veriyorum. Tepsi mayasını verdiğim şerit poğaçaların üzerine şimdi yumurta sarısını sürüyorum. Şöyle her tarafına gelecek şekilde. Tepsi mayası çok önemli bu arada. Bütün poğaçalar için çok önemli. Gerçi mayalı her şey için pişirmeden bir 10-15 dakika bekletmek çok önemli. Ekmek olsun, böyle poğaçalar olsun. Bezelerinizi küçük küçük alıp daha minik poğaçalar elde edebilirsiniz. Şimdi üzerlerine isteğe bağlı tabii ki birazcık çörek otu, birazcık susam atacağım.
Böyle çörek otunu da birazcık atıyorum. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırında güzelce pişireceğim. Poğaçalarımı güzelce pişirdim. Gerçekten çok lezzetli oldular. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Şimdi yeni fırından çıkardığım için dokunamıyorum. Şimdi üzerine temiz bir bez örtüp birazcık dinlendireceğim. Daha sonra afiyetle yiyeceğiz inşallah. Böyle şerit poğaçalarım gördüğünüz gibi hazır. Gerçekten çok lezzetli ve yumuşacık oldular. Şöyle pamuk gibi. Altı da çok güzel pişti. Sizin de mutlaka denemenizi öneriyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.